Bu sene yaşanan bir facia, bu sene yaşanan çok acı bir soykırım, 76 yıldır süren bir acının son raddesi olan Filistin farkındalığını genel müdürümüzden, okul müdürlerimizden izin aldım yazıya dökerken öğrencilerimden şu eleştiri geldi hocam, Sayın Genel Müdürüm. Hocam biz bunu sahneye koyarken Filistin meselesi kapanır. Bizim oyunlarımızın ilgisi olmaz. Gördünüz mü çocuklar, 7 ay geçti. 75 yıldır Filistin'de bu acılar, bu katliamlar devam ediyor. Siz Türkiye'de yapılmayanı yaptınız, farkındalık yarattınız. Destekleyen okul müdürlerimize, sayın yöneticilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Bu yıl ödül töreni bu şekilde yapıldı ama önümüzdeki yıl ödül töreni en iyi oyuncu, en iyi yardımcı oyuncu, en iyi oyun seçmeleri olacak. Bu yıl ilk yaptık. Önümüzdeki yıl bunların ödülleri de olacak.
Muradiye Sanat Tiyatrosu.
Vive, vive, vive Palestina, vive Palestina.